Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, çok değişik bir şey yapacağım. Ee, şimdiden söylüyorum arkadaşlar, izlemeyin. İzlemeyin. Yani size söylüyorum, izlemeyin. Bundan sonrasını daha izleyeceğim diyorsanız yani çok iğreneceksiniz arkadaşlar. Bak, ben iğrenirim diyorsanız ee, hiç hiç bakmayın bak. Ya bak, mideniz falan bulanır bak. Hiç bakmayın diyorum arkadaşlar size. Bak. Hiç bakmayın bak. Hiç bakmayın. Yani diyorsanız ben devam etmek istiyorum diyorsanız devam edin. Ama sonra yorumlara yazmayın. Ee, niye böyle şey video çekiyorsun? Abi tiksiniyorsan, iğreniyorsan izleme. Bakın şimdi açacağım şeyi. Çok diyeceğiniz bir video. Her şeyi yiyen kadın.
朋友们，蜈蚣啊，
Ben burada konuş... Arkadaşlar ee, bu video bitene kadar hiç konuşmayacağım. Siz de e, öyle dinleyin. Hiç konuşmayacağım. Bir de bu ne yiyor derseniz böcek arkadaşlar. Akrep, böcek falan filan ne varsa. Bu herhalde Çinli, bilmiyorum. Ad, e, şeye falan da yazıyorlar. Videolarını falan çekmişler. <laughs> Koronavirüsü neden oluşuyor görün diyor. Neyse daha konuşmuyorum. Böcek yiyorlar.
中药材啊，去风湿的。朋友们，看这个有没有食欲？金蝉这小猴，这肉很多，很有嚼劲。橙子啊，哼，这是高蛋白，特别特别香。朋友们，橙子来个推土机的吃法，这高蛋白啊，蜈蚣，中药材啊，去风湿的。来，朋友们，看这 产品，蝎子啊，
Akrep yiyor şimdi arkadaşlar. Konuştum ama konuşmayacağım.
这个中药材啊，去风湿的。来，朋友们看这个大虫子，
Bunu ben de bilmiyorum.
蚕蛹啊，满满的蛋白质。朋友们，蜈蚣啊，中药材啊，去风湿的。朋友们吃鲜粉。
Arkadaşlar size yemin ediyorum burada kusmamak için kendimi zor tuttum. Yani midem bu ya bulandı değil. Öldüm ya, öldüm ya. Ya hatta şu büyük şeyin adını bile bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle gelmesin ya. Like atmayın, gelmesin. Yoruma da yazmayın. Zaten izleyen de olmamıştır. Ben size dedim izlemeyin diye. Bence sonuna kadar izleyen yoktur. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ama bak bak, Hidalgali diye bir kanal var. Koronavirüsü nasıl olunur? Adamlar ahtapot, böcek, akrep her şeyi yiyorlar ya. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.